Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer bir dakika. Soccer Hero oynuyoruz. İnşallah beğenirsiniz oyunu. Hadi bakalım başlayalım, oynat bakalım. Hangi? E, Türkiye tabii ki arkadaşlar. E, ben de bilmiyorum oyunu. E, birlikte oynayacağız. Denemeler. Oynat.
Are you ready to impress? Let's start with some pace to kick the ball. Draw a line for the pass. So unlucky.
Çok da iyi oynayamıyorum. Ama daha önce bu oyunu oynamışlığım var arkadaşlar.
So close.
Şans.
Back off the
Lan bu ne oğlum? Ne kadar da kazma. Hele şükür.
Now try and find the top corner. I'm not sure the goalkeeper would have had that.
Şükür.
Oh, it's hit
Ya bu ne?
Gol mü attın?
Abi yeter artık.
Koyacağım mu?
Lan!
Ne oluyor? Hiç gol atamadın mı?
Well worked goal.
Hele şükür.
Find the top corner. Great goal.
Bir de arkadaşlar özür dilerim, bir şey için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Oy dur. Sezon bir.
Yok sezon iki.
İkiye geçelim.
Good going so far.
Hey, maça girdik.
Move. Let's draw a line to your teammate to pass the ball. Create a chance to score.
Nereye atayım?
İstediğin.
What a ball into space ahead of your teammate to get a clear shot on goal.
Eğildi geçti, eğildi geçti, eğildi geçti. Ya bu çok kolay.
Well taken goal.
Evet.
Abi maçlara ne zaman geçeceğiz?
Hadi.
Bir dakika. İyi oynadı. Yetenekli birkaç kulübü. Ha. Maçı nerede yapak? İtalya, Fransa.
Messi.
He Messi.
Messi.
Aldı topu.
Dört.
Bu ne, bu hangi takımdayız? Bir dakika oyun. Bağlan. Ne işe yarayacak?
Ses bu bayağı.
Bağlan şu. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapalım. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size görüyorsunuz, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi.
Şöyle çek.
Pressing well.
Hadi maça başlayalım.
No need to bend your shots.
Foy kullanıyor.
Simply curve your line for the so close.
Of.
You know, I thought that one was in, and I think half the crowd did as well.
Facecam'i kapatsam mı ya?
An absolutely
Eh.
Facecam kötü ya.
İsmim mi? Kaan olsun.
well, he'll be delighted with the involvement in his first professional contest of his career.
Vay. Asıl oyun şimdi başlıyor. Saran beşlik. Gençlik yani. Vay.
Konuştun.
İlk kulübüme geldik. Bu benim için çok güzel bir şey. Vay be, maça gidiyoruz, hadi bakalım.
It's a reserve game, so all these players, like the play opens up, a chance to score here.
Ne yapayım? Pas atacağım. Ver abi. Bende mi top?
Pulls the trigger. The striker was looking forward to that.
Abi özür dilerim ya.
Kaç kaç? Bir sıfır.
He must score.
İki et onu.
Shoots. The keeper's done really well.
Ne oluyor lan?
Good effort. They've levelled the match.
Oo!
Referee blows his whistle.
Gol oldu. Çıldırdım. Arkadaşlar bir maçta mıyız şu an? Ha beş. Gel bakayım.
Everyone here is looking forward to
Başlayak.
Four zero oldu.
this fixture today.
Vay kayıyor. Kayıyorsun ha.
Chance for them now. It looks like he's trying to play it down the right wing.
İşte biz. İşte Kaan. Kaan sürüyor topu. Hmm.
Whipped in with pace.
Oynadı. Vurdu, topu gidiyor.
Tries the header. Good defending.
Abi.
Kaan. Kaan şimdi koşuyor. Kaan depar atıyor. Kaan yapamadı bu sefer.
Can anyone get onto the end? Headed clear.
Hadi. Ne oluyor lan?
Gets the cross in.
Keyi oynuyor.
Çok zevkli ama tam daha harcamayalım onu.
<laughs>
Belki işe yarayan bir şeydir.
Played into the box. Headed away.
Yap.
Kendim yapacağım. Kaan aldı topu. Sürdü birazcık.
Played into the box. Tries the header.
Vurdu kafayı.
Back off the bar.
Direkt. Neyse. Abi çok kötüyüm.
Keyay.
<laughs>
Abi.
Collects that one. Well cut out.
Gıcık oldum.
Gets the header in.
Leş gibi uyuz oldum ya. Bir tane şu topu sende Kaan. Bir dakika arkadaşlar. on. Pardon arkadaşlar.
Played into the Out.
Konuşmaya bak ya. Saat kaç? Hadi. Ya şu video bitsin bari ya.
Aa, ben bir tane oyun oynayacağım bir de.
Şu video bitsin.
Ben bir tane oyun oynayacağım.
Arkadaşlar bir oradandan dolayı bu maçı bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı beğenmeyi unutmayın. Bye.